Merhaba arkadaşlar. Kamile KARADAYI İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Maydanozlu minik bir dağ yapacağız. Ee, uzun bir ara vermiştim. Elimdeki işlerden olan e, mürdüm örtüme maydanozlu dağ yapıyorum. Kısaca onu anlatacağım. İpimi sabitledim zürafamın üzerinde. Zürafam gidilmişti, altta hazır. Hemen yandaki zürafaya bir düğüm attım. Geri geldim. Burada bir minik pırpır yapıyorum. Bu minik pırpırın üzerine hemen bir düğüm atıp ilk sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Bir düğüm attık. Hemen yanına aynı gözemeye ipimizi indiriyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. İki tane olacak. Burada sinek kanadımız iki tane olacak. İlk katımız bu şekilde. İlk üç sırayı hiç kesmeden sonuna kadar anlatacağım. Pırpırımı yaptım. Üzerine bir düğüm daha çıktım. Ve hemen yanına ipimi indiriyorum. İlk katım bu şekilde hazır olmuş oldu. Şimdi yana doğru üç minik zürafa, zürafalar minik olduğu için yana doğru üç zürafa atıyorum. Hızlandırma veya kesme yapmıyorum buralarda. İlk üç katta yavaş yavaş anlatacağım. İlk üç zürafamı ilerlettim. Şimdi burada hemen tekrar geriye ipimi geriye alıyorum. Bir düğüm attım. Burada yine bir minik pırpır.
Üzerine tekrar bir düğüm ve bu ikinci katımıza çıkmak için diğer sinek kanadımızı da bağlıyoruz. Bir tanesine bir bağlantı yapıyoruz şu şekilde. Şimdi bu bağladığımız yerde bir pırpır daha yapıyoruz. İkinci katımızdaki sinek kanadını oluşturuyoruz. Bir pırpır, üzerine bir düğüm ve bağlantı yaptığımız yere bir sinek kanadı daha, kanadı daha yapacağız aynı şekilde. Oraya geçiyorum. İpimi oraya indirdim. Şimdi orada bir pırpır, üzerine bir düğüm ve aynı şekilde aynı işlem sinek kanadı oluşmuş oluyor ikili. Evet, şimdi ilk çıktığım gözlemeye iniyorum. Bir sinek kanadı da burada yapacağız. Alttakinin yarım kalan e, düğümünü burada tamamlamış olduk inerken. Şimdi bir pırpır daha. Üzerine bir minik düğüm daha ve aynı gözlemeye iniyoruz. Bu şekilde ikinci katımı oluşturdum. Aynı işlem diğer katlar için de tekrar tekrar yapılarak daha oluştur, o, daha oluşturacağız. Yana doğru yine üç gözleme giderek hemen üçüncü katıma geçeyim. Hiç kesme montaj yapmadığım için birebir canlı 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 görüyorsunuz yaptığımı. Yani hiç kesmeden direkt. Şimdi üçüncü kata çıkıyorum.
Bir pırpır yine başta. Yarım sinek kanadını oluşturuyoruz burada. Şimdi burada üç kat yarım yarım gideceğiz. Geri gelirken onları tamamlamış olacağız. İpimi pırpırın üzerine aldım ve hemen bağlantımı yapıyorum diğer kata geçmek için. Burada yine bir pırpır. Üzerine yine bir düğüm. Ve üçüncü kata çıkıyoruz. Bağlantımızı yapıyoruz. Burada şimdi iki sinek kanadı yapıp geriye ineceğiz. Minik bir pırpır, üzerine düğüm ve indik. Aynı işlemi bağlantı yaptığım yerde de yapıyoruz. Üçüncü katımın sinek kanadını tepedeki sinek kanadını da bitirmiş oldum. Şimdi artık inerken yarım kalan sinek kanatlarını tamamlayıp ikincisini yapıp sıramızı bitireceğiz. Ve son sinek kanadıyla üçüncü sıramızda tamam oluyor. Ben dördüncüyü kamera arkasında yapıp geri geleceğim.
Diğeri gibi dörtleyip geliyorum. Evet. Videom bu kadar arkadaşlar. Beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kolaylıklar diliyorum.